Herkese merhaba. Bu videoda Windows işletim sistemlerinde disk onarma işleminin nasıl yapılacağını anlatacağım. Evet, bu işlem için ilk olarak bilgisayarımda arama bölümüne C M D yazıyorum. Komut istemi karşıma gelecektir. Bunun üzerine sağ tuşla tıklıyorum. Açılan menüden yönetici olarak çalıştır yazan yere tıklıyorum. Evet, bana bir uyarı verecektir. Bu uyarıyı evet diyerek geçiyorum. Çünkü ben e, bilgisayarımda admin yetkisine sahip bir kullanıcıyla login oldum. Bu nedenle e, bu uyarıyı evet diyerek geçiyorum ve komut istemi sayfasının açılmasını sağlıyorum. Siz e, bu komutu uyguladığınızda bilgisayarınıza login olduğunuz hesap admin yetkisine sahip değilse eğer, sizden bilgisayarınızda bulunan bir admin hesabının kullanıcı adı ve şifresini girmeniz istenecektir. E, bu bilgileri girdikten sonra komut istemi sayfasını yönetici olarak e, çalıştırmış olacaksınız. Evet, komut istemi sayfası açıldı. E, ben buraya e, disk onarma komutunu gireceğim. Ben komutu daha önceden kopyalamıştım. E, yapıştırıyorum. Komut gayet kolay. E, komutumuz şu şekilde. C H K D S K boşluk onarmak istediğimizin diskin sürücü harfi. Yani ben burada C'yi onaracağım. C iki nokta üst üste boşluk slash R boşluk slash F. Bu komutu uygulayıp enter yaptığımda bana bir uyarı verecektir. Uygulayalım. Uyarı da şunu belirtiyor. C diski farklı süreçlerde kullanılıyor. Yani C diskini şu anda işletim sistemi kullanıyor. Bu nedenden dolayı ben onarma işlemini bilgisayarı resetlediğinde yapacağım diyor. Ben şu anda bu işlemi onaylamayacağım. Çünkü sadece bu işlemin nasıl yapıldığını göstermek için bu komutu uyguladım. Benim diskimde sorun yok. Ben burada eğer yes deyip enter yaparsam bilgisayarımı yeniden başlattığımda ya da kapı aç yaptığımda disk onarma işlemi otomatik başlayacaktır. Siz bu şekilde bilgisayarınızda birden fazla disk varsa bu diskleri bu şekilde e, onarabilirsiniz. Hatta U S B belleğinizde sorunlar yaşıyorsanız e, bu komutu uygulayarak e, disk onarma işlemini e, yapabilirsiniz. Burada sadece onarmak istediğinizin onarmak istediğinizin diskin sürücü harfini e, değiştirmeniz yeterli olacaktır. Evet, ben bu uyarıyı N deyip enter yaparak geçiyorum. Disk onarma işlemi, işleminin başlamasını istemiyorum bilgisayarı resetlediğimde ya da yeniden kapı aç yaptığımda. Evet, e, bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda da görüşmek üzere.